Silindir kapağının söküm işlemini gerçekleştirip üzerinde gerekli kontrolleri yaparak montaja hazır hale getirmiştik. Montaj videomuza contayı inceleyerek giriş yapacak olursak paket içerisinden direkt servis manuelinden alınmış bir bilgi yaprağı da bulunmakta. Montaj yüzeyinin temiz ve kuru olmasına, aynı zamanda hiçbir şekilde şellak veya RTV silikon sürmemeye dikkat ederek contanın montajını gerçekleştirdim. Zincirin pozisyonunu ayarlayarak kapağı dikkatli bir şekilde blok yüzeyine yerleştirip tam ve doğru şekilde oturtturduktan sonra 10 adet metrik 10 civatayı elimle yuvalarına tutturdum. Montaj kılavuzunda yeni civata kullanın dese de servis manuelinde belirtilen civata uzama miktarları tolerans değerlerinin içinde olduğundan bunların da değişimini yapmayıp doğruca sıkma işlemine geçiyorum. Sökme işlemindeki sıralamanın tersi olarak bu noktada ortadan dışa doğru olacak şekilde bu civataların hepsini ilk olarak 55 Nm ile torkladım. Kılavuza göre ikinci kademede de 90 derecelik bir açıyla sıkılması gerektiği için bir açılı lokma ile sıkmaya çalıştım. Ancak Temu'dan aldığım bu dandik ürün işe yaramayınca birkaç akıllı telefon uygulaması denedim. Bunlardan da istediğim sonucu alamayınca uygun kalınlıkta bir kağıt alarak ortasını delip 90 derecelik aksları oluşturdum. Lokma kenarına tahta çay kaşığını bir yapıştırıcı ile tutturup dönüş açısını hassas bir şekilde takip etmeyi hedefledim. Kağıdı sıkacağım civatanın yuvasına çift taraflı bantla yapıştırarak ilk denememi başarılı bir şekilde gerçekleştirdim. Aynı sıralama ile tüm civataları sıktıktan sonra 3. kademe yani final aşamasına geçiyorum. Yine sıralamayı bozmadan bu kademede de 90 derecelik açıyla tüm civatalarımızı sıktıktan sonra kapağın ön tarafında bulunan 4 adet metrik 8 civatayı ilk olarak 18 Nm ile torklayıp sonrasında da 90 derecelik bir açıyla sıkmamız gerekiyor. Son bir kez daha bu işe yaramaz açılı lokmayı deneyip istediğim sonucu alamayınca kendisine ait olduğu yere bırakıp civata üzerine yaptığım işaretlemeler ile sıkma işlemini gerçekleştirdim. Sıra hidrolik iticilerin montajına geldiğinde ise bu konu çok teferruatlı olduğundan kontrolleri nasıl yaptığımı ve detaylı tamir işlemlerini gösterdiğim videoyu çok yakında sizlerle paylaşacağım. Konuyu fazla dağıtmadan bozuk olanları bir kenara ayırıp 8 adet yeni itici alarak bunları egzoz hattına, eski olanlardan da en iyisini emme hattına yağlayarak montajladım. Eksantrik millerinin montaj aşamasında ise yatakların sıralamasını karıştırmadan yağlanmış muylulara yerleşimini yaptım. Yatakların sıkım işlemini çok dikkatli ve kademeli şekilde sırasıyla 3, 1, 5, 2 ve 4. yatak olacak şekilde yaparak son aşamada hepsini 21 Nm'ye torklayarak egzoz hattına geçiyorum. Aynı sıralama ve tork değerleriyle egzoz kam milini de montajladıktan sonra zincir kasnağının işaretlerine dikkat ederek bunun da montajını yapıp civatalarını 25 Nm ile torkladım. Son olarak başlangıçta söktüğümüz termostat gövdesi ve zincir kapağını da bir dizi temizlik ve boyama işleminden geçirerek yenilenmesini sağladım. Ön zincir kapağının oturma yüzeylerine sıvı conta uygulaması yaparak uygun şekilde yerine yerleştirip civatalarını ortadan dışa doğru 10 Nm ile torklayarak 24 saatlik bir kurumaya bıraktım. Aslında soğutma sisteminin konusu ancak sökülen parçalardan biri olan termostatın da yenilenmesini bu noktada gerçekleştirdim. Aracım için uyumlu olan bu termostatın gönderimini sağlayan Febi'ye teşekkür ederek paketinden açtığımız yeni parçayı da kütük montajıyla gerçekleştirdim. Kütük üzerindeki tüm civataları kalınlıklarına göre 10 ve 25 Nm ile torklayarak silindir kapak montajımızı sonlandırdım.